Herkese selamlar arkadaşlar. Bir başka Telegram Mining tanıtım botuyla karşınızdayım. Kısa bir tanıtım videosu olacak bu. Lütfen sonuna kadar izleyin. W-COİN yakında çıkacağını düşündüğüm coinlerden bir tanesi yine. YesCoin, Catizen gibi. Bunların neden yakında çıkacaklarını düşündüğümü ise bir başka videoda ayrıca neden yakında Telegram botlarının, yani Telegram mining botlarının çıkardığı coinler piyasaya çıkacak. Bunu ilerleyen bir zamanda analizle birlikte anlatacağım sizlere. W-Coin'de oynanabilecek bir oyun. Şu an ekrana 5 parmağımla birlikte basıyorum. Yani güzel hızlı bir kasım oluyor. Şurada your balance var. Yani benim toplam miktarım. Burada ayrıca stake bölümü var. Sizlere hemen stake etmeyi de göstereyim. Mesela benim şu anki miktar cüzdanımda 2.122.719 W-COİN var. Bu W-Coin'i stake et dediğimde 3 günlük continue max dediğimde 2.122.719 continue'ye bastığım anda stake ediyor ve bana %2 daha fazlasını veriyor. Mesela ben bunu 14 günlük basmışım. 11 milyon coin basmışım. 14 milyon geri bana verecek. Bu biriken coinleri ne yapacağız? En son şurada cüzdan bölümü var. Daha halen cüzdan bağlama gelmedi. Yani oyuna geç kalmış değilsiniz. Burada toplam W-Coin'inizi cüzdanınıza çekeceksiniz. Burada yani toplam yine bizim W-COİN miktarımız görünüyor. Çok sade bir oyun. Sadece tıklayarak para kazanabileceğiniz bir oyun. Ben bu oyuna günde 3 defa 4 defa ancak giriyorum. Şurada boost bölümü var. İşte tıklama başına kazancı artırıyoruz. Toplam biriken miktarı artırabileceğimiz kısım şu. Şarj kısmı, bunu bir defa alıyorsunuz. Otomatik yani şarj ediyor kendisi şurayı. Şu barı dolduruyor otomatik. Onun için. V-Worker, bunu aldığınızda da siz oyuna girmediğiniz saatlerde otomatik toplama yapıyor. Ne kadar toplama yapıyor? Yaklaşık bir 7-8 saatlik falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki daha uzun da olabilir. Tam emin değilim ama. Ya da şu barı 20 defa doldurduğunda mı topluyor? Öyle bir şey olması lazım. Yani otomatik toplama work. Multiplay'de bu daha gelmedi. Muhtemelen ilerleyen süreçte gelecek diye düşünüyorum. Ne işe yaradığını da o zaman göreceğiz. Ama oyuna geç kalmış değilsiniz. Gayet basit bir oyun ve sağlam projeli oyunlardan bir tanesi. İsteyen internetten de araştırmasını yapabilir. W-COİN sağlam mı değil mi diye. Bazı anti kuntin botlar da üremeye başladı piyasada, Telegram'da. Ben bu Telegram'daki antin kuntin dolandırıcı botlardan bir tanesinde de ben çarpıldım. Bunlarla ilgili de bir video çekeceğim. Hatta kanalımda da videosunu yayınlamıştım. Çarpıldıktan sonra kaldırdım ve kısa bir şey attım. Shorts videosu attım. Umarım kimse çarpılmamıştır. Yani zaten benim referansımla oyuna giren hiç kimse satın alım yapmadı. Onları takip ediyordum. Yani satın alım da yapmayın. Satın alınması gereken oyunlardan da bence alım yapmayın. Bence satın almadan oynamaya çalışın bu tarz oyunları. Neyse, W-Coin'i oynamanızı öneririm. Eğer W-COİN oynamak isterseniz aşağıdaki linkten direkt Telegram'daki oyuna gidebilirsiniz. Yani basit, gayet basit bir oyun. Şu full bataryaya tıkladığımda şurası Tamamen doluyor. Şuna da tıkladığımda bir zar atıyor. 1 ile 6 arasında bir sayı geliyor. İşte 10-15 saniye boyunca burada mesela 5 geldi değil mi? 12 değil de 60-60 veriyor 10-15 saniye boyunca. 60-60 veriyor falan filan. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlerden ricam kanala beğenip, özür dilerim, videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.